Önüme ağaç geldi. Diğer geyiği de halledecektim de. Ağaç görüşümü kapattı.
Günaydın.
Günaydın. Nerede geyik karşıda? Omuz bulmam lazım. Ben karşı kıyıya geçiyorum. Ben burada bir işim var mı?
Yok.
Olmadı sen de gel.
Gelişeceğiz.
O en kötü orada ufak bir çatı gibi bir şey bulursak mızrağı sana orada yaparız.
Ben mızrak değil de çakmak taşı balta yapacağım kendime ya.
Mantıklı.
Bir tane daha çakmak taşı bulursam. Hah, bak şurada.
Bir geyik daha. Aa, geyik başının biri.
Çünkü vurmak lazım.
O. Evet.
Vurmak lazım.
O 3 tane geyik mi? Güzel.
Ay, tamam. Olur şöyle olsun. Bir tane sandık yapalım. Buraya koyalım.
Evet, böyle mızrağımı fırlattım attım iyi mi? Mızrak fırlatmak sıkıntıya sokuyor. Onu öğrendim.
Evet. Özellikle fırlattığım mızrağı alamayacaksın.
Ya suya düştüğünde yukarı çıkıyor. O güzel de.
Tamam. Sandık yaptık. Koyduk altınımızı, tüyümüzü falan.
Kaç tane?
3. Kara indibayı koyduk. Kayın koyduk. Yer kaplamasın. Yemekler aşağıda. Bunu koyduk. Tamam. Yer düzeni önemli hocam. Etrafı basmış. Bir dakikada.
Evet. Mızrak kaç tane deri istiyordun?
Bakayım.
Avlanmak için mızrak lazım zaten. Taş baltayı çakmak taşını gene balta yaparız da.
Yaptım baltayı. Mızrağı göremiyorum ben şu an.
Mızrak deri düşünmüştür üzerine o zaman.
Tarifini.
Tamam. Ben döneceğim birazdan. Sen bir bok da görünmüyor ki.
Bir tane domuz buldum. Gizli gizli yaklaşmaya çalışıyorum da pek mümkün değil gibi araziden be.
Oy.
Aa, iskelet mi var burada?
Yıldızı geyik kestim.
Ay, iskeletler domuza saldırıyor.
Bence kaç kanki. <laughs>
Domuz iskeletlerden birini öldürdü.
Kemiklerini alabiliyorsan kemiklerini alıp tarif açabilirsin bu arada.
Aldım kaçtım.
Bu arada o iskelet iyi vurur ha.
Alabildiğim her şeyi aldım kaçtım. Koşuyorum bayır aşağı. Salın beni oğlum. Salın beni oğlum.
Ha, domuz dışında domuz bulamadım.
Bir yıldızlı geyik. Ama iskeletlerden kaçarken avlamak pek kolay değil.
Nereye doğru kaçtı acaba? Sen nereye doğru kaçıyorsun acaba?
Ben eve doğru kaçtım ya. Aha. Bana döndüler.
Domuzu kesmesinler.
Domuzu kesiyorlardı, arkadan vurayım dedim, bana geldiler ya.
Suya gir.
Ha?
Karşıya yüzebiliyorsun ya da kapıyı kapat üzerine.
Kırmasınlar.
Aa, harita açmaya çalışıyorum, harita açamıyorum. Çünkü haritamız yok.
İyi, iskelet yanıyor.
<clears throat> Şimdi dönüyorum ben oraya da.
İskelet iyi yanma hasar aldı bu arada.
Ölmüş lan.
Oy, blok koymayayım, koymasaymışım keşke. Oy.
Oh, hayır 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 hayır.
Samet.
Gelmeye çalışıyorum kanki.
Enerji cansız olunca
Uzak dur lan domuzdan. Uzak dur domuzdan.
domuza vuramıyor. Gir eve.
İyi, aldım.
Al.
Türk polisi.
Evet. <laughs>
Çığlık attım burada. Ben başka bir dünyada mı dayak yedim ya?
Domuzun şeyi yok lan hiç. Eti yok. Allah senin cezanı. Hayır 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 hayır. Yanlışlıkla şeyi kırdım.
Ay.
Hı. Sen şunu bir tut kanka. Tarif açılsın sende lan.
Aldım zaten ya şeyden. Yukarıdan. Domuzlu iskelet pipe demiştim ya.
Ha, okey. Hı. Hı. Şuraya orada ne var senin şu tezgahına atmışsın.
Aa, şimdi
Aa.
10 tane çakmak taşı.
Ne? Var var bende.
Ah, yapıyor musun geliştirmeyi?
Ve odun lazım bana. Ama üstünde odun.
Odun yok.
Malın da bu domuzun üzerine düşmesin. Eve doğru düşsün mesela.
Opsiyonel.
Kafama değil lan.
2 tane domuz buldum.
Bu bozcuyu yaktım ama bu bozcuya yanarak bütün o ormanı yakmaz mı?
Opsiyonel mümkün. Yaşanabilir.
Yanmaması temennimdir.
Evet. Avlanıyoruz. Avlanıyoruz. Bir yıldızlı geyiğimi yine buldum.
Bunu kesersem bu ağaç benim üzerime düşer.
Anlaşılan okçuluğu keşfetmeden önce avlanamayacağız. Oo. İki tane boz cüce geliyor peşimden.
O hem de normal bozucu. Bunları nasıl keseceğiz? Sen korkmuyor gibiler.
Öncelikle ayıracağız.
Yanmıyor. Yanmaya başladı tamam. Meşaleyle vur kanka vurabiliyorsan.
Mantıklı. Aman meşaleyi diğer eline, diğer eline siper et.
İşte daha fazla vuruyor bizden çünkü şu anda.
Evet.
Ölmüş. Meşale yapmamız gerekiyormuş. İyi reçin, bir reçine bir şey istiyor. Bir şey istemiyormuş.
Ya meşale gibi işlevsiz bir, useless bir edevat da kullanılması gerekecek seviyeye gelebiliyorsa
Maalesef.
maalesef.
Ya birader tam yerine düştün ya. Anana avradını. Dur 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 dur. Düşme üzerime. Dilerim ya. Mi yıkılıyor lan?
Oy.
Şu yukarıdaki tek ağacın da canı çok az olması lazım. Evin hemen köşesindeki.
Oh.
Aha. Dikkat. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. <laughs> Abi oyunda ölüm cezası var. Ağaçta ölmek çok epik olur ya.
Sapladığım gibi.
Bunları alalım.
Ah.
Diyeceğim. Okey. Tezgah geliştirebiliyoruz artık.
Geliştirelim.
Buraya koydum. 20 tane deri hurdası gerekiyormuş diğer askılı yapmak için. Eyvah eyvah.
Kabayaş. Bir tane deri.
<laughs> Ay.
Hadi bakalım. En azından şu tepenin etrafından dolaşırsam kaybolmam.
Ben bir odun attım.
Yıkılmış bir kayık var.
Evet, onun şeyini açmamız için şey gerekiyor da. Acaba bu bizim zımbırtı 3.
Ananın,
seviyede mi açılıyor acaba bu bizim şey ya?
ben de diyorum bir nefes sesi duydum. Bu nefes kimin?
Bilmemiş baba.
Büyük mavi bir şeyin. Şirin Baba.
Eyvah. Aa. Hmm. Kanka şöyle bir opsiyonumuz var Şirin Baba ile alakalı.
Ha.
Şirin Baba'ya bize ok yapması için ağaç kırdırabiliriz.
Şirin Baba bizi döver. Şirin Baba ile işimiz bittikten sonra nasıl öldürmeyi planlıyorsun Şirin Baba'yı?
Bilirsek. <laughs> Güzel bir soru. Kaçarak. Öldürmeyeceğiz. <laughs> Kaçacağız.
Ya ben hala da tetiklemedim o yüzden. Hala daha hiç bulaşmamakta bir seçenek olabilir.
Ha, öyle diyorsun. O da bir seçenek. Hı.
Boz cüce. Gel lan buraya.
Bende bu kadar et var mıymış ya?
Ah domuz.
Üzerinde etin vesairen durumda.
Yok. Bir tane butum var sadece.
Oğlum. Ama sen mi alıyorsun yanlışlıkla?
Bir but da aldım.
Üzerinde hiç şey, yaban mersini var mı senin?
6 tane var.
Var diyorum, yanlışlıkla domuzun örnekleri mi alıyorsundur?
Yok sanmıyorum.
Haklısın sen bu arada. Eyvah, iki tane domuz tarafından taciz ediliyorum.
Hayır. Kalan cana bak. Gel lan buraya piç.
Ya önceliğim domuz. Bozucu sonra. Ha. Sonra da geyik. Hı. Doğru. Yıldızlı lan bu geyik. Vallahi yıldızlı.
Ya ben de yıldızlı bir geyik buldum da. Kaçtı. Gıdım şey gram canı kalınca kaçtı hem de.
Sanırım bu seninki galiba kanka. Canı bayağı dolmuş ama fullenmemiş.
Yok yok, ben daha yeni buradayım. O değil, farklıdır. Ben zaten senin şu an dediğine bir kere falan vurdum.
Ya burada bir tane geyik vardı. Böyle çeyrek canı kalmış. Çeyrek canı bitmiş.
Troll beni gördü mü yoksa öylesine buraya mı koşuyor? Öylesine oraya koşuyor herhalde.
Öylesine eğer şeyse eve çok yaklaştırmadı.
Tamam, görmedi herhalde beni. Ya bana doğru gelmiyor şu an. Oraya doğru yürüyesi gelmiş sadece.
Güzel.
Ha, o geyiği kaybettiğime üzüldüm.
Geliştirmek için kaç tane şey istiyor? Hı hı. Ben bir tane şey yaptım.
Neredeyse sıfırlamıştım canını.
Kanka galiba biz bu oyunda bolca şey göreceğiz ya Tolga.
Yıldızlı geyik mi?
Yıldızlı geyik artı hani yıldızlı yaratık. Eğer rengi değişik bir troll görürsen bil ki göreceğiz. Çünkü ben normalde yıldızlı troll görmedim.
Ay, bu yıldızlı bozucu.
Normal. Hı hı. Normalde çıkıyor. Ama kesmemiz bir tık zor şu an. Kesilir bu arada. Kesilmez bir bozucu olduğu için de.
Ya taş atıyor, 20 canım gidiyor buna.
20 tane deri hurdum istiyor.
Savaşacağım ulan sizle. İkinizle de savaşacağım. Gelin buraya. Sakın tek tek gelmeyin ha.
Bu arada akşam oluyor. Orası coşacak ya, bilgin olsun.
Ha, ne yapayım, eve mi getireyim?
Evini troll mü bozacağım?
Bozucu.
İstiyorsan keseriz burada.
Koşuyorum o zaman.
Et pişireyim sen gelesiye kadar. Bu ne taraftan geleceğim?
Kayığın olduğu taraftan.
Ne oldu taraftan geleceğim?
Ben bir tane daha coz <laughs> Cozbüce.
Bozbucu. Ha, getiriyorsun görüyorum. Azıcık kovala, şu etler pişmiş pişti. Kömür olmasın. Allah cezanı. Ben mi yandım? Ben yandım.
Meşale kırıldı. Ananı sikeyim, ayağını vuruyorlardı. Hayır. Taştan kritik yedim, ben içerideyim birader.
Tamam sen takıl içeride.
Meşale yapayım bari. Kalkan yapayım bir de.
Bakan güzel olur.
Ah, reçine olmadığı için yapamıyorum. Atayım ya reçine.
İçine var o şeyden.
Vardır vardır dur. Edeceğim. Yaptık kalkanım. Çakmak taşı bıçak. Yapamaz. Böyle sıralayalım.
Gelsene birader buraya. Alavera seni kovalayacağım ben.
Yemeğimizi yiyelim. Samet'e yardıma gidelim.
Niye salak salak koşuyor ya? Allah.
Aslında bunun en hardcore'u ne biliyor musun?
Hı.
PvP'yi de açacağız.
Bakma lan.
<laughs>
Şurada birbirimizi yaksak ne sen mutlu olursun ne ben mutlu olurum, anladın mı?
Ben mutlu olurum.
Yani, saklı şey yapmayalım ya şimdi.
<laughs>
Ne gerek var, anladın mı?
Ne gerek var?
Ne oldu ya? 4 tane olmuş daha. Allah'ım şey bulamıyorum.